Mutlu bir anı beklemek istedim. Sana bu günlüğü yazmak için. Gerçi savaşta mutlu an nasıl olacaksa. Kimsenin kimseden bir farkı yok. Herkes ve her şey aynı. Bütün sesler birbirine karışıyor. Yaşadığımıza dair hiçbir belirti yok. Karınca sürüsü gibiyiz. Telefon sürekli çalıyor. Kaptan açıyor, dinliyor. Kapattıktan sonra yardımcısına dönüp herkes hazır diyor. Ben de hazırım Jacqueline. Ama savaşmaya değil, sana dönmeye.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.